Merhaba sevgili gençler. 2 hafta 4 gün sürecek olan bu LYS maratonumuzun ilk dönemeci geride kaldı. Öncelikle bugün sınava girmiş çıkmış arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Bundan sonra önümüzde alanlarına tercih edecekleri alanlara göre gireceği sınavlar var. Onlarda başarılar diliyorum. Bu sınav sonucunuz arzu ettiğiniz başarıya sizi ulaştıracak şekilde çok iyi geçmiş olabilir. Ya da tahmin ettiğinizden daha az soruya doğru yanıt verip arzu ettiğiniz başarıya ulaşmamış da olabilirsiniz. Unutmayın, bu sınav yaşamdaki sınavların ne ilkidir ne sonuncusu olacaktır. Önemli olan sadece bu sınavda yaptığınız soru sayısı değildir. Sadece hangi okula yerleşeceğiniz değildir. Sizin kendi özellikleriniz, kendinize kattığınız çeşitli kazanımlar, nitelikler sizin yaşamdaki başarınız ve mutluluğunuz için çok daha önemli olacaktır. Bu konuda kendinizi sadece sınavla değerlendirmemenizi rica ediyorum. Kendi kazanımlarınızı, kendinizi donattığınız özellikleri geliştirmeyi, arttırmayı hedef almanızı öneriyorum. Bugünkü tarih, coğrafya, psikoloji, sosyoloji, mantık, din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını içeren sınavımızda 4 yıllık lise müfredatının tamamı sorgulanmıştır. Özellikle tarih ve coğrafyada YGS konularını da kapsayan bir sınav karşımıza çıkmıştır. Bunu geride bıraktık. Başarılı ya da başarısız geride bıraktık. Şimdi sırada yarın matematik sınavı var. Yarınki matematik sınavına girecek tüm gençlerimize başarılar diliyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum, gözlerinizden öpüyorum.